Evet. Yavaş yavaş ilkbahar kendini gösterdi. Ben de keçilerime oğlakları da kattım. Bak maşallah doydu. Saat 9'da çıkartmıştım. Saat 11 civarı doydu. Yatanlar da var tabii. Doyup yatanlar da var. Oğlakların da keyfi yerinde. Yediklerinden değil de alışıyorlar. Hop hadi hop hadi hop. Hop hadi hop hadi maşallah. Hop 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 hadi zıp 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 hadi hop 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 hadi zıp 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 hadi. Tatlım. Küçük kızım. Anam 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 anam. Doğu kulaklarına kurban açın abisi. Gel bakayım beni. Gel kızım. Gel. Gel. Gel canım. Gel. O kadar alayım. Sen süt mü canın istiyor? Eve varınca sana süt vereceğim kızım. Bazıları annesine diyor. Böyle bunlar böyle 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 toplanıyor. Bak ot yiyecek, ot yiyecek. Anam, sen ot mu yiyeceksin kızım? Gel hele, gel hele. Gel bakayım. Gel tatlım. Gel. Ana. Bunlar en küçükleri. Şunlar ikiz. Şunlar da 300. Öyle 300 olunca küçük kalıyorlar. Bak tek kuzlayanlar maşallah. Bayağı bir kendini belli diyor. Durumlar bu.